Hazreti İshak aleyhisselamın hayatı. Hazreti İbrahim aleyhisselam ve Hazreti Sare'nin oğludur. Hazreti İshak aleyhisselam uzun boylu, kara gözlü, buğday tenli, saçı sakalı bembeyaz, suret ve siretçe babasına benzerdi. Babası Hazreti İbrahim aleyhisselam peygamberdir. Oğlu Hazreti Yakup aleyhisselam peygamberdir. Ve torunu Hazreti Yusuf aleyhisselam da peygamberdir. Milattan önce iki bin iki bin iki yüz yılları arasında yaşadığı rivayet edilir. Meleklerin müjdesi. İleri yaşta gelen bu müjde Allah'ın bir lütfuydu. Elçilerimiz İbrahim'e müjdeyi getirip selam vermişlerdi. O da selam dedi. Çok geçmeden konuklarına kızartılmış bir buzağı getirdi. Ona el uzatmadıklarını görünce onları yadırgadı ve onlardan dolayı içlerine bir korku düştü. Korkma, biz Lut kavmine gönderildik dediler. Ayakta bekleyen karısı rahatlayıp güldü. Bu sırada ona İshak'ın, İshak'ın ardından da Yakup'un doğacağını müjdeledik. Aman ya Rabbi, ben mi doğuracağım dedi. Ben yaşlı bir kadın, şu ihtiyar kocam, doğrusu şaşılacak bir şey dedi. Elçiler de, Allah'ın işine mi şaşıyorsun? Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinizdedir dediler. Rivayete göre Hazreti Sare'nin gülümsemesi sebebiyle oğlunun adı İshak konuldu. İbrahim, yaşlılığıma rağmen bana İsmail'i ve İshak'ı armağan eden Allah'a hamdolsun dedi. Hazreti İshak aleyhisselam, tevhid inancını savunan, ümmete sabrı öğreten bir peygamberdi. Şam ve Filistin halkına peygamber olarak vazifelendirildi. Refika ile evlendi, İkiz oğulları Hazreti Yakup ve Ays doğdu. Kur'an'da geçen peygamberlerin inanılmaz hayat hikayeleri. Ben sizin en yüce Rabbinizim diyen Firavun'a karşı duran peygamber. Allah'a meydan okuyan Nemrud'a karşı duran peygamber, Hazreti İbrahim aleyhisselam. Allah'ın göğe yükselttiği ve Deccal'in sonunu getirecek olan o peygamber, Hazreti İsa aleyhisselam.